Evet, sakalın kabasını Powertec'le aldım. Yani Powertec sinek kaydı yapar mı diyenlere işte bu kadar yapar. Daha da yakından göstereyim.
Maksimum bu. Daha fazlası zor bu cihazda. Bir de ben zaman kazanmak için bir de acele de yaptım. Daha detaylı da yapılabilir. Ama benim günlük tıraşım için bu çok iyi geliyor. Ama bazıları var ki sinek kaydı istiyor. Onun için de şu Xiaomi yeni geldi. Bu Xiaomi'yi kullanacağım. Xiaomi şarjlı, su geçirmez bazı özellikler var. Zaten incelemesini izlemişsinizdir. Xiaomi ile bir bakalım. Devamını getirelim. Sinek kaydı ne kadar güzel bir performans verecek. Onu da birlikte görelim. Artık buna ihtiyacımız yok. Çünkü kestiği kılları içinde hapsediyor. Kendi içinde. Evet, kullanmadan önce benim tavsiyem, benim yaşadığım olumsuz tecrübelerden dolayı tavsiyem şu. Her zaman bu başlığı sabunlu suyla yıkayın kullandıktan sonra ve hiçbir zaman yere bu şekilde koymayın. Yani şu yüzü yere değmesin. Her zaman bu şekilde koyun. Sırtındaki mekanik yerler yere değsin. Tamamı suyun içine girebilir zaten. Söylemiştik. Ya biz güçlüsünü de yapalım. Bu şekilde. Çevire çevire. Şöyle bir başlangıç için bakalım. Burası Xiaomi'nin değmediği yer. Burası değdiği yer. Çok kısa bir süre yaptım. Yine iyi. Asıl challenge burada. Yani bizim çenemiz fena.
Bence ses seviyesi çok iyi. Kısık yani. Ki bu şiddetli ayarı. Kameranın ekranı ayna gibi olmuyor. O yüzden favorilere çok yakın girmiyorum. O kısımları aynada bakacağım. Önemli olan ne kadar sıfır kesiyor, ne kadar sinek kaydı yapabiliyor onu görmek şu anda. Merak ettiğim konu bu. Sizlere göstermek istediğim konu da bu. Yani tıraş olurken izlenmek de kötüymüş. Komik komik hareketler yapıyor sonuçta. Ama umarım şu an bunu sadece erkekler izliyordur zaten. Öyle düşünüyorum. Zaten onlar da aynı hareketleri yapıyorlar. Ve kimsenin kimseye güleceğini düşünmüyorum. Şöyle bir çeneye odaklanıp çene performansını görmek istiyorum. Çenem parlıyor ha. <laughs> Babamın çenesine döndü. Ben yıllardır sıfır tıraş olmuyorum. Yani sırf çok soruluyor diye şu ürünü alıp denemek istedim sizin için. Bak bıyıklara bak. <laughs> Cemaatçi bıyığı gibi olmuş. <laughs> Bıyıklar komik. Neyse onları da bir yok edelim. Ama fena değil. Hani evet, ters yapınca da kayıyor. Jilet, nasıl diyeyim, bir berberin size yapmış olduğu sinek kaydı tabii ki daha sinek kaydı. Orada sinek buz pateni yapabilir. Burada en fazla kar kayağı yapar. Ara sıra çamura falan denk gelebilirsiniz yani. Tek bir yuvarlağını kullanıyorum. Şunlardan birini seçip oraya uyguluyorum.
Burnun köküne kadar girdi. Şimdi eski videolarımda beni Memati'ye benzetenler çok oluyordu. Sanırım şu an yine şöyle bakayım bir de. Evet. Şu an yine Memati moda geçtik. Memati mod on. Hangi mod off? Tom Cruise mod off tabii ki. %90. 96'da mıydı neydi? Masaj. Artık kamerada da uzmanlaştım. Sıfır girebiliyorum ha. Evet, ne diyorsunuz? Kendime okşasım geliyor. <laughs> Güzel lan bu. Oldu. Evet. Dediğim gibi tamamen bunu hapsetti. Dökülmüyor. Tepesinde yine tozlar var. Ama güzel yani. Alet güzel. Sessiz. Xiaomi. Fazla gürültü yapmaması iş yapmıyormuş gibi hissettiriyor ama sonuç orada. Ortada. Hemen gidip bir yüzümü yıkıp neyse. Hemen gidip bir yüzümü yıkayıp limon kolonyası dökme zamanı geldi. Böyle. Karar sizin. Ben iki cihazın da performanslarını gösterdim. Hani çok detaylı yorumumu yapmıştım daha öncesinde. Bir de görün istedim. Hani ikisini sinek kaydıyla normal kirli sakal tıraş arasındaki farkı görün. Ne istiyorsanız ona göre karar verin diye bu videoyu çektim. Çünkü amaca yönelik alışveriş en akıllı alışveriştir. Denemek için sakın böyle bir şey almayın. Çünkü bunlar kişisel bakım ürünlerine giriyor ve iadesi yok. Alırsınız, elinize kalır. Benden söylemesi. Evet, temizlik zamanı.